Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bu videoda dedektörle bahçe aradık arkadaşlar. Sabah çekiyoruz. İkimiz Tunç ve Mehmet Ali bu videoda olmayacak. İkimiz çekiyoruz bahçede. Kürekle ve çok şey şey unutmuşsun unuttum. Çapa mı alacağız, kürek mi alacağız? Gel. Kürek alalım ya. Gel. Sen kızsın tabii. Al sen de kızsın. Al. Şimdi buradan itibaren başlayacağız. Açıyoruz. Burayı kalmayacağız da bir deneyelim.
Bahçeye git, bahçeye, bahçeye. Bahçeye git.
Bahçeye gideceğiz. Burayı kazmayalım önce.
Yavaş.
Bahçeye doğru gidelim.
Bu, buraya yapmayalım, buraya yapmayalım.
Hı. Kapat. Kapat.
Arkadaşlar biz burada daha önce Fatih'e çekmiştik dokuz ay önce. Hadi izlemediyseniz izlersiniz arkadaşlar.
Kapat. Kapat. Bir de şimdi kes uzamasın. Evet arkadaşlar buradan başlıyoruz. Gel.
Yavaş yap, yavaş yavaş.
Ne yapayım?
Şu bahçe, şu, şu bölüm tamamen tara, tamamen. Bak şur, bak şu. Bak şöyle.
Arkadaşlar biliyorsunuz.
Tamamen tara böyle.
İzlediyseniz biliyorsunuz Fatih'le bir kere şey.
Söyledim söyledim.
Yok yok Fatih yoktu ya. Biz buradan bir tane bu kadar bir dem şey çekmiyorduk lan.
Fa Fatih'e çekmiştik. Ha, o zaman video çekmiyorduk. Kocaman bir demir.
Fatih'le yaparken şey yapmıyorduk. Arkadaşlar video çekmeden önce tabii o zaman kanalımız yoktu. Var mıydı? Yoktu.
Vardı.
Var mıydı? Şuradan arkadaşlar şurada kocaman bir demir çıkardık şöyle. Kocaman.
Paris'in mezarını göstereyim mi bir dakika?
Aa burada.
Tamam bir dakika geleceğim. Arkadaşlar Paris'in mezarı. Resmi de burada. Arkadaşlar sen bir şey var. Orada ne gösteriyor? Gösterge ne gösteriyor?
Çivi.
Çivi. Bir çıkaralım şimdi. Bırak onu. Bak burası.
Çapa olsa iyi, iyi olurdu ya.
Şurası.
Çok uğraştırıyor. Ben bilmem ki bu işleri.
Yok. Basın mı? Önce çaba getirelim. Kız video şimdi. Bence bu daha iyi olacak.
İyi sen bilirsin. Bu mu daha iyi?
Evet.
Sanki çiçek ekecek ya. Dur dur dur. Köpek çıkarsan daha iyi ya.
Orada mı?
Hmm.
Bir daha.
Hala orada.
Ne gösteriyor orada? Bir daha okusana bir daha. Ne gösteriyor orada? Göster izleyici. Göster göster tak.
bir lira gösteriyor.
Göster o zaman. Şimdi çivi gösteriyor. Bırak.
İki tane bir şey var orada ya. Ha burada da var. Allah Allah.
Yok bulamayacağız.
Burada da var. Ha yok, çaba göstermiş pardon. Hala orada var.
Tamam buluruz.
Kürek de.
Çekse bir daha yapsana bakayım. Tamam. Allah Allah yok.
Kürek getir ya. Kürek kürek.
Gerek yok.
E biz toprağı almaya çalışıyoruz. Bu kazıyor sadece.
Bir daha yap.
Çekil.
Burada mı? Burada burada.
Arkadaşlar buraya gelmiş.
Buymuş buymuş.
Arkadaşlar buymuş. Tamam, bunu lazım olur.
Onu cebe. Bu dedemiz zaten lazım oluyor.
Evet bunu aldık, tamam.
Bu cepte. Yok başka.
Tamam arkadaşlar burası bitti. Kapat burayı.
Arkadaşlar tekrardan göstereyim bu. Bu. Hani traktörle takılan.
Şey şey e, traktöre takılan remorkları bağlamak için şey.
Evet. Başka ne var?
Parça işte. İsmi neydi?
Tut bakayım sen bunu.
Tamamen tara. Her taraf komple.
Hadi kendine şey yapacağım. Gerek yok. Sana bir şey mi? Şimdi bir kere arkadaşlar mesela Paris mezarını şey yapsak. Öter çünkü Paris'te çip var ya. Neydi o? Çip var herhalde.
Evet. Paris eskiden ölmeden önce yapıyorduk arkadaşlar.
Al.
Gösteriyordu. Tamam.
Al.
Arkadaşlar şurası. Bakın.
Şuraya bir de okusana. Belli oldu.
Şurası.
Tamam bırak. Bırak bırak bırak.
Kaç, ne, ne göster bakayım bir. Dur.
Çivi gibi bir şey. Metal işte metal.
Çivi gazoz kapağı.
Metal.
Metal.
Bir daha yap. Biraz daha.
Metal.
Geçtik mi ya? Okut.
Bu zaten bu.
Bu arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar.
Bir bakayım, çek çek.
Yok. Arkadaşlar bu. Demir.
Arkadaşlar bu.
Ve cepte. Kapatayım. Bu tip gibi şeyler gösteriyor orada. Şunu arkadaşlar göster.
Şu.
Tut sen. İki tane bulduk.
Bir kamera tutuyorum, bir çapa tutuyorum. Bu mu?
Buralarda
Şuraya biraz sol. Sol. Aşağı.
yok.
Yok, az önce etmiştim. Şu mu acaba?
Çık bakayım bir. Çık.
Yok, hortum. Ne gösteriyor orada?
Çık. Heh.
Ne gö Bir dakika, ne gösteriyor? Metal. Metal gösteriyor.
Metal. Aynen. Bulduğumuz taş şeyden. Bir daha şey yapsana. Belli olsun.
Çek ayağını. Çek ayağını çek. Çabayı da çek.
Biraz geri gelmen lazım. Şuraya şuraya.
Niye etmiyor ki bu?
Buralarda bir yere gösteriyor ya. Devam ediyoruz ya.
Yavaş yap, yavaş salla, yavaş.
Mehmet Ali mi?
Niye yavaş yapmıyor?
Metal.
Kaldırsana yukarı.
Yok.
Yapma, devam, devam, devam.
Sar. Tut. Ben şey yapacağım tekrar. Denk geleni şey yapacağım. Her tarafı taramam gerekiyor. Şöyle gidelim biraz.
Yapma Eser. Şunu. Hortumdan mı acaba, bir dakika.
Bu arkadaşlar.
Ha, arkadaşlar bu.
Bir tane var ya.
Bir tane daha. Ha, çaba, çaba.
Yok yok.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bunu bulduk direkt. Toprağın üstünde.
Demir. İnce bir demir.
Tekrar göstereyim. Bu. Nasıl bir şey ya? Bir daha. Şu an üç kere üç tane bulduk.
Hem lastiklerin, lastiklerin şeyleri patlatırlar.
Evet.
Tekerleğini.
Hep oradan oldu taraf. Burada bir şey var.
Evet. Evet.
Ne gösteriyor?
Yine metal gibi bir şey.
Metal. Aynı.
Bir daha yapsana. Bir daha var. Daha. Var hala.
Kürek olsa iyiydi ya.
Böyle daha iyi oluyor.
Hiç kazanmıyoruz ki, bu ne?
Kazıyoruz. Yap. Buraya yap, buraya, buraya. Ver bir daha bir.
Şuraya, şurada. Ne acaba? Şuraya.
E yok.
Yavaş yavaş yap, yavaş.
Yavaş alakası yok. Direkt ötüyor.
Sen hızlı yapıyorsun. Burada arkadaşlar. Oraya gösteriyor.
Nerede?
Metal gösteriyor.
Aynen. Bak oraya.
Çekin çekin.
Çık. Çık çık. Burada. Yok. Bu.
O metal.
Çivi.
Ha çivi.
Arkadaşlar bu. Çivi zaten gösteriyor. Evet bu. Şu an dört tane bulduk.
Bir sürü şey bu. Kapat şurayı.
Başka da bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bu videodan, bu videodan bir önceki videoda hep Fatih'le zor bulmuş.
Düşünsene altın çıkıyormuş.
Hani çok bulamayızdık değil mi?
Evet. Bir kocaman demir çıkmış bir tane kocaman.
Hep oralarda falan. Evet.
Düşünsene altın çıkıyormuş.
Yok biz altın çiçek çekmiyoruz arkadaşlar. Burada metal var mı diye falan tarıyoruz buraya. Al.
Tarıyoruz.
Altın al. Şöyle şöyle yapayım mı?
Düşünsene altın çıkıyormuş.
Yok lan çıkmıyor. Ne yapayım sence? Nereye tarayayım?
Şöyle sen devam etsene böyle. Düz.
Buraya mı?
Ne gösteriyor? Arkadaşlar metal gösteriyor yine.
Hep unutuyorum bak bunu.
Metal.
Evet metal. Hep aynı şeylerden.
Hep aynı. Çivi çıkar büyük ihtimal.
Aa bir şey oldu da sanki.
Bir şey çıktı lan. Şu mu? Şu. Bu ne lan?
Bu ne lan? O kısım bir daha yapsana.
Çürümüş bir şey bu. Ya. Çabayı çek, çabayı çek. Tamam. Tamam.
Aynen. Çek.
Şu içeride.
Bu mu? Bu arkadaş yine çivi.
Çivi. Çividen başka hiçbir şey çıkmaz.
Evet. Bu ne cebe?
on üç dakika işte eser.
Kaç dakika?
on üç dakika. Ne çabuk geçiyor bu.
Başka yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yok arkadaşlar şeyden şeyden. Tutar mısınız?
Arkadaşlar şeyde şey.
Teşekkür ederim.
Kiraz ağacı.
İşte arkadaşlar bir kere
Biz zaten bunun tepesine çıkıp yiyoruz arkadaşlar.
herhalde arkadaşlar bir kere Pablo'yu çarpmıştım. Ötüyor neden demiştim az önce çipten.
Pablo.
Çip.
Evet.
Ondan oluyor. Aha. Arkadaşlar az önceki demirleri falan herhangi bir şey dedemize verdik.
Evet.
Gene devam ediyoruz. Burada bir şeyler var ama. Buralar var mı? Oha.
Oha.
Bu arkadaşlar.
Tel.
Tamam. Bir sürü bulduk. Bir tek metallerden çıkıyor. Cebe sığmıyor. Sen sığar mısın?
Ya ben hiç cep, cep yok.
İyi, bunu bırakmamamız lazım bu.
Şurası arkadaşlar.
Bir saniye.
Metal gösteriyor da.
Evet.
Ha, burası. Burası.
Tut.
Evet. Evet. Al.
Şunu tut. Al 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 al. Al onu al.
Ya.
Ta tarayayım dur.
Bu mu? Yok. Bir daha. Ha burada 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 çık.
Hayır biraz ön, biraz da içerisi. Orası değil. Ha gördüm gördüm, çivi gördüm şurada. Şurada gördüm.
Bir daha.
Niye ötmüyor bir dakika. Bir tane çivi gördüm. Ah be kaçtı. Bir tane bir bak ya.
Ben de göreyim. Her taraf toprak.
Bakacaksın. Şuraya kas. Çivi gördüm burada. Biraz daha şu taraf şurada. Gitti.
Da bir daha okusana.
Vallahi bıktım ya. Burada.
Çık çık.
Çaba bana gelecek şimdi.
Bir daha yap. Orada çık. Şöyle sallasana belli olsun. Tamam burada burada.
Şurada.
Hı.
Bak bana gelecek şimdi.
Oraya gel.
Çekil.
Tamam bırak.
Burada. Nerede bu be? Hiç kazılmıyor bunu hiç.
Kazıyor diyor. Daha şey, şey ne olacak daha? Zor olacak. Gel.
Çaba çeker misin ya? Şurası, şurası, şurası.
Bakar mısın ya? Allah Allah yok.
Bunu geçelim. Ha burada, burada, burada. Bak buldum.
Nerede?
Arkadaşlar şu.
Nerede al?
Şu.
Al.
Ya. Bu ne ya? Şu arkadaşlar bu ne? Bir dakika bu mu?
Bir daha koysana yere.
Nasıl ya?
Bir daha yapsana be. Bir daha okudum.
E bu?
Ha, kapanmış makine. Arkadaşlar makine kapanmış, bir dakika. E niye çalışmıyor bu?
Pil belki gevşemiş de pili, baksana bir. Ya piline bak arkasına, piline.
Pili nerede pili? E pili yok.
Allah. Ya şuraya düşmüş, şuraya düşmüş.
Pili değişmiş. <laughs> Nasıl takacağız? Taksana şunu.
Ben bakayım bir.
Büyük ihtimal şu arkadaşlar.
Oh.
Bu nasıl bir şey ya? Bu ne acaba? Göster. Evet arkadaşlar bu.
Al.
Bunu cebe koy. Tel var bu bir tane burada.
Ver.
Tel, tel nerede? Taraşır.
Aferin sana.
Ha burada. Al bunu al.
Bari ben bunu cebime koyayım, sen tutsana bir.
Ha, ben cebe tutacağım.
Tutar mısın? Tut bir. Aa, şurada bir şey var.
Nerede?
Tutar mısın bir? Şöyle arkadaşlar bağlayalım böyle. Çünkü yer kaplıyor. Şöyle tamamdır. Ver. Pil düşmesine çok dikkat etmemiz lazım.
Ver. Arkadaşlar yine gösteriyor. Yine metal gösteriyor.
Bu sefer yirmi beş gösteriyor, yirmi beş.
Nasıl?
Şöyle şöyle.
O beş şey, o beş.
Tekrar yer devam ediyoruz.
Şu altın mı acaba? Şu bak.
Ya çüş, altın olur mu?
Şuna altın.
Çık.
Bak şuna altın olabilir ha, bak şunlar.
Boş ver ya. Bak metal gösteriyor. Al. Tekrar aynı yerden devam ediyor. Yok. Bir daha. Uy vuruyor tamam. Bırak bırak.
Arkadaşlar orada.
Bir daha yap. Şuraya yap.
Burada da gösteriyor.
Ya şuraya yap.
Aa tak düşüyorum telefona.
Ne yapayım? Buralarda. Tut.
Şurası şurası.
Tamam.
Ya, ya, yam, yamuk yeri kazıyor ya.
Yamuk yer değil. Nerede ya?
Burası da gösteriyor. Şu mu?
Oraya yapacağız. Orayı işaretle o zaman. Timur burayı şey yapar mısın? Yap. Neresi?
Bir dakika. Şurası.
Bir daha.
Bu son olsun bence Eser. Çok.
Hayır.
yirmi bir dakika geçmiş.
Bana.
Bir dakika. Buraya geçelim bence. Hadi ya.
Bir daha.
Ötmüyor. Şurada vardı. Şurada da vardı.
Bir daha okutur musun Timur?
Of. Ha gördüm. Bura gördüm sanki ya.
Yok ya.
Ç- çek şu çapayı.
Tamam bir şuraya şuraya etmişti şuraya mı? Yok geçelim biz burayı ya.
Evet, kapanış yapalım artık hadi.
Yok yok daha devam edelim.
Çek şu çapayı.
Biraz daha gidelim. Şuraya gidelim ver. Biraz tutar mısın buradan? Gel.
yirmi iki dakika geçti Eser.
Gel. Bir sürü bahçede metal varmış. Daha çok vardır. Gel. Böyle buraya.
Sen yap, bitirelim bence hadi.
Timur dur.
Çok üşüyorum. Üşüyorum çok.
Kısar mısın? Kısar mısın? Kısma.
Ya üşüyorum.
Arkadaşlar buradan devam ediyoruz. Şu, biraz şuraya gidelim. Buradan yöneleceğiz.
Hızlı ol biraz, hızlı. Yukarıdan çekim daha iyi oluyor.
Of of hadi.
Sular.
Yok hiçbir şey zaten.
Gel. Gel gel. Buradan tarayacağız.
yirmi dört dakika geçti.
Hadi. Çabuk susar mısın?
Kolum ağrıdı ya.
Oğlum sus abi, sus ya. Gel.
Hasta olacağım şimdi. Bu kadar yeter önce.
Bence burada çok fazla metal olduğunu sanmıyorum.
Evet.
Biraz şöyle ilerleyelim mi? Gel gel.
Kolum ağrıdı.
Sen diyorum.
Çok üşüyorum.
Bak. Çekmeye devam ediyoruz, gel. Altın altın ya.
Çekti şurayı.
Neresi?
Sor mısın şurayı?
Açtım, kapattım. Gel. Arkadaşlar çok fazla olmayacağını düşün, çok fazla olduğunu düşünmüyorum çünkü bayağı bulduk. Çünkü buralar burası eve uzak. Çünkü burada fazla dedem çalışmıyor olduğu için çok fazla metal yok diye düşünüyorum. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olun, beğenin arkadaşlar.
Birebir. Birebir.
Ee, videoyu az sonra yükleyeceğiz.
Birebir kan.
Yani
Birebir kan da abone olun arkadaşlar.
ona gidiyor mu değil mi?
Arkadaşlar esas salmak bir de kapanış yapıyor. Ben yapıyorum kapanışı.
Evet.
Tutar mısın şu kamerayı?
Arkadaşlar kanala abone olun, beğenin. Görüşmek üzere. Bay bay.